Merhaba arkadaşlar, En baştan serisi ve ardışık sayılara geldik. Bu bölüm çok çok önemli çünkü TYT'de biliyorsunuz problemler çok fazla çıkıyor ve genellikle ardışık sayılarla ilgili problem karşımıza geldiğinde bu özellikleri kullanacağız. Sadece TYT'de mi? Tabii ki de hayır. AYT konusunda hangi konu? Diziler konusu. Diziler konusunda da bize çok çok yardımcı olacak. O yüzden lütfen dikkatli bir şekilde dinleyelim, notlarımızı alalım ve soru çözümlerini göreceksiniz ki ya hocam bu kadar da basit bir konu niye bize bu kadar zor anlattılar diyeceksiniz, buna eminim. İsterseniz hiç beklemeden hemen tanımla başlayalım arkadaşlar. Ardışık sayılar tabii ki de birinci bölüm. Şimdi ardışık sayılar hemen arkadaşlar şunu unutmayalım, ardışık tam sayılar. Hemen aklıma şu gelecek. Demek ki ardışık sayılar tam sayıların konusunun içerisinde. Belirli bir kurala göre ard arda gelen sayılara ardışık sayı denir. Ard arda zaten arka arkaya sıralanmış. Şimdi arkadaşlar ardışık tam sayı denildiğinde bakın eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3. Hocam ardışıklar sadece pozitif değil negatifler de oluyor. O yüzden dikkat edelim. Negatif, pozitifler hepsi arka arkaya gelen sayılara biz ardışık tam sayı diyoruz. Ardışık çift tam sayı, bakın çifti kullanmış burada. O zaman eksi 4, eksi 2, 0, 2, 4 şeklinde devam eder arkadaşlar. Ardışık tek tam sayı ise eksi 5, eksi 3, eksi 1, 1, 3, 5 şeklinde devam eder. Soruda eğer size ardışık tam sayı diyorsa bakın birer fark, bir fark. Eğer soruda ardışık çift ya da ardışık tek diyorsa aralarında iki fark var. Bazen öğrencimiz hocam teklerde de mi iki fark olur? Evet arkadaşlar. Bakın 1, 3, 5 aralarında sürekli iki fark var. Ve bu fark sabittir. Hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Ardışık iki sayı denildiğinde tek fark, ardışık tek veya çift denildiğinde ikişer fark olduğunu unutmuyoruz. Yani tam sayıda tek fark, tek çift sayıda tek sayıda iki fark. Niye böyle zorlandım anlamadım. Hemen geçelim. Sorularda ardışık tam sayı deniliyorsa aralarında artı 1 veya eksi 1 olmak zorundadır. Yani birbirinden ya küçüktür ya büyüktür. Sorularda ardışık çift tam sayı deniliyorsa artı 2 ya da eksi 2. Ardışık tek tam sayı deniliyorsa artı 2 ya da eksi 2. O halde hem çiftte hem tekte iki fark olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Geldim. Şimdi ardışık sayı denmedi. Bana dedi ki ardışık 5'in katı. O zaman ben sayıları beşer beşer alacağım. 5, 10, 15, 20, 25. Ardışık 3'ün katı 3, 6, 9, 12 şeklinde devam edeceğiz. Şimdi gelelim. Hep sayı mı verecek bize? Tabii ki de hayır. Harfler de verebilir.
Ve arkadaşlar harf verildiğinde de hiçbir şey değişmiyor. Mesela n vermiş, sonra n artı 1, bakın 1 fazla, sonra n artı 2 bir fazla, n artı 1, n artı 2, n artı 3 şeklinde devam eder. N artı nereye kadar? Alabildiğimiz yere kadar gideriz. Mesela bana dedi ki işte A sayısı bir ardışık sayı. O zaman A'dan sonra ne gelmek zorunda? A artı 1. Sonra ne gelir? A artı 2. Bu şekilde devam eder. Peki arkadaşlar bana dedi ki B bir ardışık tek sayı. B genelde hep şu yazılır. B ardışık tek sayı mı? O zaman bir fazla, 3 fazla. Hayır arkadaşlar. Biz fazlalıkları yazdığımız için ardışık B tek bir sayıysa şuna biz ardışık tam sayı dedik. Tam sayı. B, B artı 2. Sonra ne gelecek? B artı 4 gelecek. Bu da arkadaşlar ardışık, ardışık tek tam sayı. Tek tam sayı. Hocam peki bana dedi ki ardışık çift tam sayı. Buna da C diyelim. C. Bu da C artı 2. C artı 4. Nokta nokta olacak arkadaşlar. Gider ve ardışık, ardışık çift. Hocam ben hangisini anlayacağım dedi. Yazım da o kadar güzel ki. Şimdi arkadaşlar eğer size B'de ardışık tek diyorsa B bir tek sayıdır. İşte B'ye 3 ver, 5 ver, 7 ver. Bakın B'ye 3 verirsem burası 3, burası 5, burası 7 oluyor. Ama bana ardışık çift tam sayı diyorsa bu sefer mesela C'ye ne vereceğim? Farklı bir sayı vereceğim. Ne verelim? Çift bir sayı vereceğim. Mesela 4 ver. 4 bakın 2 fazlası 6, 2 fazlası 8. Lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Ardışık tek ve çiftler hep ikişer artar. Bunu unutmuyoruz. Hemen geldik. 2n ifadesi ardışık çift tam sayıyı ifade ediyor. Yani ardışık çift tam sayıların formülü 2n diye gösteriliyor. Ama öğreneceğim mi bilin sadece. Sorularda çok kullanmayacağım bunu. 2n eksi 1 de ardışık tek tam sayı. Hocam neden 2n artı 1 olmuyor da genel formülü 2n eksi 1 diyoruz? Bu şundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Birinci terim ifadesini göreceksiniz. Birinci terimi eğer birinci terimi 1 verdiğiniz zaman n'e ilk pozitif tek tam sayımız 1 ile başlıyor. Ama buraya vermiş olsaydım 1'i bakın ne olacaktı? 2 tane 1 artı 1 3'ten başlıyordu. O yüzden genel terim denildiğinde 2n eksi 1 olduğunu unutmayacağız sevgili arkadaşlar. Sorularda bir notumuzu yazmışız. Ardışık sayı farkları verilirse sayı değeri kullanılarak çözüm yapılır. Yani ne demek istiyorum? Bana soruda geldi dedi ki AB ardışık tam sayı, A da B'den büyük. Şimdi ben AB'nin ardışık sayı olduğunu biliyorum. Tam sayı olduğunu biliyorum. Ya A da B'den büyük olduğunu biliyorum. Fark verilirse bakın farkları verilirse burası önemli. Farkları verilirse ben bu sayıyı götürüyorum, diyorum ki herhangi bir iki tane sayı vereceğim ama arka arkaya gelecek. Ne vereyim? 7'den Ve 6'yı verelim. O zaman 7 eksi 6. Çünkü A büyük B'den olacak. Bakın fark ne oldu? 1 oldu. Bir arkadaşımız da dedi ki ya hocam niye 7 verdim ki? 40 vereyim. Ver 40. 40'tan önce gelen ardışık sayı ne? 39. Çıkart 39'u, cevap yine 1'dir. Cevap hiçbir zaman değişmez. O yüzden kuralım şu. Ardışık sayı olduğunu biliyorsan ve büyüklükleri veriliyorsa sayı değeri vererek soruları çözümde. Peki burada ne vermiş arkadaşlar? Tek tam sayı vermiş. Versin. A'nın B'den büyük olduğunu biliyorum. Bana iki tane ardışık tek tam sayı söyleyin arka arkaya. 3, 5. O zaman A 5, B de 3. Farkı bakın kaç oldu? 2. Örneğin 27 ve 29. 27 ve 29'u verdiysem ben o zaman 29'dan 27'yi çıkaracağım. Bakın fark yine 2 oldu. Yani işin özü şu. Farklar değişmiyor arkadaşlar. Peki soru nasıl gelir? Aynen böyle gelir. ABC ardışık tam sayı. ABC olduğuna göre A B'den büyük, B de C'den, A B'den küçük, B de C'den büyük olduğuna göre C eksi A, C eksi A bölü C eksi B nedir? Hemen sorunun üstüne götürüyorum. Nasıl sayılar? Ardışık tam sayılar. O zaman buna 1, buna 2, buna 3 veriyorum ve sorumu çözüyorum. Bu kadar basit. C'ye kaç verdim arkadaşlar? 3 verdim. O zaman 3 eksi 1 bölü C'ye 3 verdim, B'ye 2 verdim. 3 eksi 1 2, 3 eksi 2 1. 2 bölü 1'den cevabımız 2'dir arkadaşlar. Bu kadar basit. Geçelim başka bir soruya. X, Y, Z ardışık tek tam sayılar. Hop tek geldi. Gelsin. X Y'den küçük, Y de Z'den küçük olduğuna göre X eksi Y, X, Z eksi X, Y eksi Z'nin çarpımının sonucu kaç diyor bana. O zaman tek tam sayı olduğuna göre ben buna 1 veririm, buna 3 veririm, buna da 5 veririm. Şimdi direkt bana verilen soruyu yazıyorum. X eksi Y, Z eksi X, Y eksi Z. Sevgili arkadaşlar X'e kaç verdim? 1 verdim. 1 eksi Y'miz 3 çarpı Z'ye kaç verdim? 5 verdim. X'e 1 verdim. 5 eksi 1 çarpı Y'ye 3 verdim. Z'ye de 5 verdim. 1 eksi 3 eksi 2 oldu. 5 eksi 1 4 oldu. 3 eksi 5 de eksi 2 oldu. Bakın 2 kere 4 eksi 8. Eksi 8 ile eksi 2'yi çarparsam artı 16 yapar. İşlem bu kadar basit. Ya da temel kavramları en başta öğrenmiştik arkadaşlar. 2 kere 4 8, 8 kere 2 16. 2 eksi var artı 16 diyoruz. Hemen geldim başka bir soruya. Birazcık daha böyle karışık gibi geliyor. Niye okuyacağım? ABC ardışık nasıl sayılar? Çift tam sayılar. Yakaladım. Sıralama verilmiş mi bana? Verilmiş. ABC. O zaman buna 2, buna 4, buna 6 verdim. Şimdi götürüp yerine yazıyorum. Bakalım A eksi C çarpı B eksi C bölü B eksi A. Hemen yerleştirelim. Şimdi A'ya 2 verdim. C'ye 4 verdim. 6 verdim. 2 eksi 6.
B'ye 4 verdik arkadaşlar. C'ye 6 verdik. 4 eksi 6 bölü. B'ye 4 verdik. A'ya da 2 verdik. Şimdi 2'den 6'yı çıkarttım. Eksi 4 çarpı 4'ten 6 çıkardım. Eksi 2 bölü 4'ten 2'yi çıkardım. 2. 4 kere 2 8. Eksi eksi artı 8 oldu. Bölü 2. 4, 8 2'ye böldüm. 4 kaldı. Bakın soru aslında ne kadar basitmiş. Hemen geldik. Yine bir not. Sorularda ardışık iki tam sayı verilirse bu sayıların farkı 1 olur. Şimdi ne demek istiyor? Bana iki tane ardışık sayı verdi. Dedi ki bunlar iki ardışık sayı. Benim tek bilmem gereken şu. Ya ardışık tam sayı ise bakın arkadaşlar. Bunlar ardışık tam sayı ise bunların farkı 1 olmak zorunda. A'dan B'yi çıkardım veya B'den A'yı. Hocam niye öyle bir şey yaptın? Bana sıralama vermemiş ki A mı büyük B mi büyük? Ben bilmiyorum. O zaman diyorum ki ya A'dan B büyüktür, A eksi B 1 olur ya da B A'dan büyüktür, B eksi A 1 olur. Şimdi yine aynı şekilde sorularda ardışık iki tek veya çift vermiş. Versin. Tek ya da çiftin farkı kaç? 2 olur. O zaman da diyorum ki A'dan B'yi çıkarttım 2 veya B'den A'yı. İkisini de yapmak zorundasınız arkadaşlar. Hemen hiç bekletmeden örneğimize bakalım nasıl sormuşlar. Bakamıyorum. Ha, şimdi baktım. 5n eksi 14 ile 4n eksi 4. Tabi şurada n elemanıdır. Ne diyelim? Tam sayı. Şimdi 5n eksi 14 ile 4n eksi, hatta pozitif tam sayı alalım. 4n eksi 5 sayıları ardışık tam sayı olduğuna göre n sayısının alabileceği değerler toplamı nedir? Şimdi düşünüyorum. Bu iki sayı nasıl sayı arkadaşlar? Ardışık tam sayı. Ne gelecekti benim aklıma? Bunların farkı 1. Ama kim kimden büyük bilmiyorum. O yüzden diyorum ki 5n eksi 14 büyük olsun. Kimden? 4n eksi 5'ten. Bunu yazdım. Ya da bir saniye hocam bilmiyorum ki büyük olduğunu. Belki de 4n. Bunu da yine maviyle yazalım. 4n eksi 5. Bu arkadaş öbüründen büyüktür. 5n eksi 14'ten. Tamam, bunu da yazdım. Ama ben neyi biliyorum? Kim kimden büyük olursa fark her zaman 1 olur. Bunları 1 eşitliyorum. O zaman işlemi yapıyorum. 5n eksi 14. Eksiyi dağıtalım bakalım şuraya. Hem buna hem de buna dağıtıyorum. Burada işlem hatası yapmayalım lütfen. 4n eksi eksi artı 5 eşittir 1. 5n'den 4n çıktı n. Eksi 14 artı 5 eksi 9 eşittir 1. 9'u karşıya attık arkadaşlar. 9 karşıya artı olarak geçer. 1 artı 9. N'imiz o zaman nedir arkadaşlar? 10'dur. Bunu aldım.
Bu cepte. Şimdi diğer yana geçiyorum. Belki de 4n eksi 5 büyüktür. O zaman 4n eksi 5'ten 5n eksi 14'ü çıkartıyorum. Yine eksi aynı şekilde dağıtıyorum. Unutmuyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşı buraya, bunu da buraya gönderdim. Ne oldu burası? Eksi 5n artı 14 oldu. Eşittir 1. 4n'den 5n çıktı. Eksi n. Eksi 5 artı 4 artı 9 eşittir 1. Bakın eksi burada n. O zaman bu eksi n'i karşıya atayım. Burada 9 kalsın. 9. 1'i de bu tarafa atıyorum. Eksi 1 eşittir n oldu. N de buradan 8 çıktı. Bakın isterseniz deneyelim. Şimdi ben n yerine 10 verirsem 5 tane 10 50, 14 çıkart 36. 10 verirsem 4 tane 10 40, 5 çıkar 35. Bakın 36 eksi 35 yani 36 35. Ardışık sayı şeklinde veriliyor. 8 de versek aynısı çıkacak. Unutmuyoruz arkadaşlar. 2 tane sayı verirse farkların 1 olduğunu biliyorum. Yine aynı soru tarzı bu sefer ne vermiş? 3n eksi 10 2n artı 6. Nasıl sayılar arkadaşlar? Ardışık çift tam sayılar. He, o zaman farkları 2 diyeceğim. Kimden kimin? Bilmiyorum ki. O zaman ne yapıyorum? 3n eksi 10'dan kimi çıkaracağım? 2n artı 6'yı çıkaracağım. Bunun farkı ne olacak? 2. Veya neydi? 2n artı 6'dan belki de bu büyüktür. Neyi çıkaracağım? 3n eksi 10'u çıkaracağım. Bunun da farkı 2'dir. Ben biliyorum ki ardışık teklerin ya da çiftlerin farkı her zaman 2 olmak zorunda. Bundan bunu çıkardım arkadaşlar. 3n eksi 10 eksi i dağıttım. Eksi 2n eksi 6 eşittir 2. 3n n, n kaldı. Eksi 10 eksi 16 2. Buradan ne kaldı arkadaşlar? N'imiz karşı atarsam 18. Bu cepte. Hemen gelelim buraya. 2n artı 6 eksi 3n artı 10 eşittir 2. 2n eksi 3n n eksi n 6 artı 16 eşittir 2. Buradan da arkadaşlar n burada kalsın isterseniz. 16'yı karşıya atalım. Eksi 16 artı 2 eksi n eksi 14 eksi eksi götürdü 14 kaldı. Bir tanesi de 14'tür. Benden n'in alabileceği değerler toplamını istiyor. Biri 18, biri de 14. Toplamı ne yaptı? 20, 32. Bir önceki örnekte toplamını istiyordu. Onu yazmamışım arkadaşlar. N değerlerinin toplamı bir tanesi 10, bir tanesi de 8. Toplarsak 18 yapar diyoruz. Evet. İki sorun mantığı da anlaşılmıştır umarım arkadaşlar. Sayı verdiği zaman farklarının ne olduğunu bilmek zorundayım. Ardışık tam sayısı 1, çift tekse 2. Hemen gelelim. 5 ardışık 5 tam sayının toplamı 45 olduğuna göre bu sayıların en küçüğü kaçtır? Bakın en küçüğü. Şimdi düşünüyorum 5 tane sayı bilmiyorum. O zaman ilk sayımıza x diyelim mi? Dedik hadi. X dedik. X. Birinci sayımız x. Peki ardışık tam sayı olduğuna göre ikinci sayımız ne arkadaşlar? Bunun bir fazlası.
Üçüncü sayımız bunun bir fazlası daha 2. Dördüncü sayımız x artı 3 ve beşinci sayımız x artı 4. Şimdi bana ne diyor soruda? Bu 5 tane ardışık sayının toplamı 45'miş. Topluyorum o zaman. X, 2x, hatta yazalım şöyle x, x artı 1, x artı 2, x artı 3, x artı 4. Toplamı ne yaptı? 45 yaptı. Şimdi bakın 1x, 2x, 3x, 4x, 5x. Bunu yazdım. 5x. 1, hatta bunu da farklı renkle 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 4 daha 10. Artı 10. 45'e eşit. X'i bulacağım arkadaşlar. Karşıya gönderdim. 45 eksi 10. 5x ne yaptı burada? 35 yaptı. Her tarafı güzelce bir 5'e böldüm. X'imiz ne oldu arkadaşlar? 7 oldu. Yani ilk sayımız 7. Hemen üstüne yazıyorum. Bu 7 ise bunun bir fazlası ne olur? 8. Burası bir fazlası 9. Bir fazlası 10. Bir fazlası 11. Benden ne istiyor? En küçük sayı istiyor. Yani en küçük 7'dir. Mantığı bu kadar basit arkadaşlar. Geldim. Evet. Şimdi bir notu yazdık. Bakın bu not çok çok önemli. Ben bu notu sadece burada kullanmayacağım. AYT'de, dizilerde de çok kullanacağız bunları. Ardışık sayı toplamı verilen sorularda, bakın toplamı verilen sorularda, örnek, bakın toplam verilmiş bana. Toplamı 45. Toplamı verilen sorularda ardışık sayı toplamını sayı adetine bölerseniz her zaman ortancayı bulursunuz. Unutmayın. Deminki soruyu hatırlayalım. Neydi? Toplam 45. Tamam. Peki kaç tane sayı? 5 tane sayı. Bunu da yazdım. Şimdi hiç uğraşmadan toplamı verilen sorularda sayının toplamını sayının adetine bölerseniz kaç defa var? 9 defa var. 9 kere 5 45, kalan 0 0. İşte bu arkadaş kim oluyor? Her zaman ortanca sayı oluyor. Ortanca sayı. Ne demek ortanca sayı? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane sayım var. İşte şurası ortanca sayım. Ortanca sayım kaçmış arkadaşlar? 9. O zaman bir gerisi 8, bir gerisi 7. İlerle 10, 11. Bakın daha kolay çözülüyor ki biz soruları böyle çözeceğiz. Diğeriyle uğraşmayacağız. Hemen bakalım. Notumuzu aldık. 5 ardışık tam sayının ortancası ne oldu? Arkadaşlar 5 ise ortancası en ortadakidir. Buna biz ortanca sayı diyoruz. Burası ortanca sayı. Unutmayın, önemli.
Şöyle bir yıldız atalım. Ortanca sayı. Peki hocam 5 sayı değil de 6 sayı verilirse ne yapacağız? İşte 6 sayının arkadaşlar ortancası aslında şu aradır. Bakın tam şöyle oku çizelim, bu aradır. Yani bu arada bir sayı var ama aslında sayı yok. İşte biz ona hayali ortanca. Yani çift sayıların sanki hayali ortancası varsa çift adetli sayıların. Ortadaki sayıyı ortanca diyoruz. Şimdi soruda daha net göreceğiz. Hemen bakalım. Ardışık 5 tam sayının toplamı 105 olduğuna göre en küçüğü. Hiç uğraşmıyorum. Ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı çiziyorum. Benim toplamım kaç? 105. 105'i ne yapıyorum arkadaşlar? 5 adet. 5'e bölüyorum. 2 defa var 10. Kalan 0, 0, 5. 5'te kaç defa var? 1 defa var. 5, 0. 21. İşte 21 neresiymiş arkadaşlar? Şu ortadaki sayı. Ben buraya 21 diyorum. Burası 21 ise nasıl sayılar bunlar, dikkat edin. Tam sayılar. Bir küçüğü 20, bir küçüğü 19, bir büyüğü 22, bir büyüğü 23. Benden hangisini istiyor? En küçüğünü. O zaman en küçük. Bakın hemen soruyu çözdük. En küçük. Hemen geldim diğer bir soruya. 7 ardışık tek tam sayının toplamı 147 olduğuna göre bunların en küçüğü kaçtı? Bu sefer nasıl sayılar vermiş? Tek tam sayılar vermiş. Buna dikkat edelim. Yine 7 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ortadaki sayı hangisi arkadaşlar? Bakın bu. Tam ortada. Maviyle çizdim. Sayımız kaç arkadaşlar? 147. 147'yi 7 sayısına bölüyorum. 2 defa var 14. Kalan 0, 0, 7. 7'de bir defa var 7. 0. O zaman benim ortadaki sayım 21. Bir gerideki sayım artık dikkat ediyoruz. Niye? Tek tam sayı. 20 değil, bir gerisi 19. 2 geri 17. 2 geri 15. İleriye doğru gittiğimizde 23, 25, 27. Benden hangisini istiyordu soruda? En küçüğünü istiyor. O zaman en küçük 15 olur. En büyüğünü isteseydi 27 olurdu. Geldik buraya, 6 ardışık tek tam sayının toplamı 126 olduğuna göre bu sayıların en büyüğü. Hocam 6 tane sayının ortancası yok. Evet yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne diyecektik? Bunların hayali bir ortancası var. Tam ortada. O zaman ben 126'yı bir 6'ya böleyim bakalım o hayali ortanca kaç çıkıyor? Kaç defa var? 2 defa var. 12, 0, 0 nedir arkadaşlar? 1. O zaman burası 6 kaldı. 6'da kaç defa var? 1 defa var. Burası da 6, 0. Zaten bu tek tam sayının toplamı 126, 21. Neresi 21? Burası 21. Bu olmaz arkadaşlar. Neden olmaz? Şu teki kaldıralım.
Burası çift tam sayı olur. Çünkü 6 tane tek tam sayının toplamı hiçbir zaman 126 olmaz. Çiftlerin 126 olur. Buraya çift diyelim. Soruyu değiştirdim tekrardan. 6 ardışık çift tam sayının toplamı 126 buldum. Ortanca nedir arkadaşlar? 21. Hayali olan 21 vardır. Peki ardışık çift sayılar ya da tek sayılar kaçar kaçar artar? 2. O zaman 121 burasıysa buradaki fark 22 ise bakın buraya dikkat edin. Aradaki fark 2 ise aradaki fark ne olacaktır arkadaşlar? Dikkat edin. Ardışık çiftlerde teklerde 2 olacak. Bu bundan bir fazla, bu da bundan bir geri. O zaman burası 22 olur. Burası da 20 olur. O zaman 20 ise dönüyorum geriye. 18, 16, 22, 24, 26. Soruda hata yapmışız. Tek demişiz. Tek olmaz. Çünkü niye? 6 tane ardışık tek sayı toplarsanız hiçbir zaman 26 olmaz. Yani 126 olmaz toplamı. Ortancaya dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Ardışık çift sayı toplamlarında ortanca tek çıkar. Tek sayı toplamlarında da ortanca çift çıkar. Bunu unutmuyoruz. Mantık anlaşıldı mı? Bu şekilde. Bir tane daha hazır örnek verelim. Mesela ne diyelim? 8 tane ardışık tek. Bu sefer yine tek verelim. Tek tam sayı toplamı 160 olsun arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Diyorum ki 160. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ortanca neresi oluyor? 4'ün tam ortası. Burası ortanca. Şimdi diyorum ki 160'ı 8 tane tek sayı. Hemen ne yapıyorum? 8'e bölüyorum. 2 defa var 16, 0, 0, 0 buraya indirdim 0. Ortadaki sayı 20'dir arkadaşlar. Peki ortadaki sayı 20. Bu aralarındaki fark 2 olduğuna göre bir fazlası 21, bir eksiği 19. 19, 17, 15, 13. Bunlar nedir? 21, 23, 25 ve 27. Artık bana büyüğünü mü soruyor? Bu soruda neyi sormuştu? Büyüğünü sormuştu. 26 en büyüğüydü. En büyük. Bu soruda da neyi soralım? İse toplamı ise 160 ise en küçüğünü soralım. En küçük. Burada da en küçüğümüz kaçtır arkadaşlar? 13 en küçük. Sorun mantığı umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bana toplam verildiği sürece direkt bu formülü kullanırsam, yani bu kuralı kullanırsam çok rahat bir şekilde çözeriz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra sizdeyiz. 6 ardışık tam sayının toplamı 87 olduğuna göre, bakın tam sayı burada olduğuna göre bu sayıların en büyüğü kaçtır? Hayali ortanca ile bulmanızı istiyorum. Evet arkadaşlar, ardışık sayılar 1. bölüm bitti. Bir sonraki video 2. bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.